Merhaba, Reybex'e hoş geldiniz. Bu videoda size kargo istasyonu ekranını anlatacağım. Ee, kargo istasyonu ekranını anlatmadan önce faydasından bahsetmek istiyorum. Ee, depo çalışanları Reybex sistemine bulut anında girebilir, toplam kaç sipariş olduğunu, bir siparişte kaç adet ürün olduğunu listeleyebilir, check edebilir ve kolaylıkla scan edip kargo barkodunu oluşturabilir. İlk olarak menüden kargo istasyonu ekranımı açıyorum. Reybex'te var olan siparişleriniz kargo istasyonu ekranına da yansımakta. En eski siparişleriniz en yukarıda, en yeni siparişleriniz ise en aşağıda yer almaktadır. Gelip bütün ürünleri seçip çeki listesi yazdırabilirsiniz. Çeki listem açıldı. Burada hangi üründen kaç adet sipariş olduğunu görebilirsiniz, check edebilirsiniz. Paketleme listesini de yazdırabilirsiniz. Arama kısmına barkodu okutabilirsiniz ya da belge numarasıyla giriş yapabilirsiniz. Ben belge numarasıyla giriş yaptım. Siparişlerim buraya düştü. Gelip ürünü okuttuğumda miktarının değişmiş olduğunu göreceğim. Ürünümü okutuyorum. Okuttum ve miktarı bir olarak değişti. Diğer ürünümü okutuyorum. Diğer ürünüm de iki adetti. Okutuyorum. Okuttum. Bir tane daha kaldığını bana gösteriyor. Bir kere daha okutuyorum. Okuttum. Böylelikle yanlış ürünü gönderme riskini azaltmış oluruz. Ve yüzde seksen paketleme işini de kolayca halletmiş oluyoruz. Siparişlerimi seçtikten sonra ağırlık giriyorum. Ağırlığımı da girdim ve gönderiyorum. Gönderdikten sonra eğer e-fatura entegrasyonu kullanıyorsanız direkt sizin faturanızı oluşturuyor ve entegratör kanala faturanızı gönderiyor. Ve ayrıyeten anında kargo barkodunu da çıkartmış oluyor. Reybex'te kargo istasyonu ekranını bu şekilde yönetebilirsiniz.